Selam millet, umarım herkesin keyfi yerindedir. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Beni tanımayanlar için kısaca kim bu ruh hastası diyorsanız ben Temel Ustaer. ACARLAR Longozu'na geldik arkadaşlar. Sakarya'da fotoğraflarını gördüm. Gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle doğayla iç içe olan bir yer. Zaten güzel su sesleri de geliyor. Böyle insanlar toplanmışlar. Kafesi var vesaire. Güzel bir yer. Köprünün altından da karşıya doğru bir geçiş yapılmış. Karşı tarafa arkadaş gidemeyeceğimi söyledi. Kapalıymış herhalde, tadilat varmış. Ama bu taraftan en azından şöyle içeriği görme fırsatımız var. Ki arkaya kadar da gidiyor. Şöyle gelin hep beraber bakalım. Aa, güzel. Gerçekten kafa dinlemek için harika bir yer. Karşıda da gerçekten şöyle modern bir yapı var. Bakın arkadaşlar, şöyle güzel bir yer var. Ama biz oraya gideceğiz. Orayı zorlayacağız arkadaşlar. Nerede olduğunu söyleyeyim arkadaşlar kısaca. Karasu'dayız. Denizköy ACARLAR Longosu. Şöyle ana yoldan zaten direkt hemen görmeye başlıyorsunuz. Böyle birkaç böyle marketler falan çıkıyor karşınıza. Daha sonra da işte böyle bir kasaba var vesaire derken direkt dalıyorsunuz arkadaşlar. Çok da harika, şirin, tatlı bir yer. Bakın arkadaşlar, şöyle köprü altını gerçekten çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. Helal olsun. Şöyle Kemal abimiz ve Barış abimizin de arkada fotoğrafları var. Çok tatlı, şirin bir yer gerçekten de. Bu köprü altını arkadaşlar <laughs> gerçekten çok güzel değerlendirmişler. Ben şeyi hatırlardım. Eskiden Almanya'da böyle partiler, gençler partiler yaparlardı. Ve partileri genelde böyle köprü altlarında yaparlardı. Bana direkt onu hatırlattı. Tabii bu biraz daha küçük kalmış ama çok da şirin olmuş gerçek anlamda. Selamünaleyküm. Hocam şuradan güzel bir görüntü almak istiyoruz da müsaade var mı? Biz kendimiz dikkat edeceğiz.
Ama müsaade yok. Şoför içeride Ankara'dan.
Tamam.
O yüzden yasak yani.
Burası devletin yeri. Şu anda Ankara'dan da misafirleri varmış. O yüzden girmek yasak. Ama belki izin verirler diye. O yüzden şu anda bir izin almaya çalışıyoruz. Bakalım izin verecekler mi? Tamam, izin çıktı. Bize izin çıktı. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok değil. Geldik içeriye. Hemen göstereyim. Beni görmeden etrafa bakın. Gerçekten harika. Buraya ne kadar tahta harcadılar bilmiyorum ama gerçekten tamamen ahşaptan güzel bir mimarisi var. Harbiden güzel mimarisi var. Bunu tabii şu anda bitmiş yer değil. Ağacımız koruma altında, hiçbir şekilde zarar verilmemiş. Çaktırmadan işçiliğe bakalım, ne dersiniz? Şöyle detayları binelim bakalım şöyle güzelce bir.
Sizce nasıl? Bence hiç fena değil. Hiç fena değil. Şahsen benim gerçek anlamda hoşuma gitti mimarisi. Şurada da bir yapı var. İşte bunun bittiği zaman arkadaşlar buralar kafe, restoran, bar tarzı olduğu zaman buralar gerçekten cümbüş olacak. Buranın keyfi bambaşka olacak. Rastgele. Ne zaman başladılar bunları yapmaya?
3-4 ay önce.
Sana rastgele, kolay gelsin. Köprü altından geçeceğiz arkadaşlar. Bir de karşıdaki güzelliği görelim. Soğuk karadut şurubu var mı?
Soğuk değil ya. Daha yeni açıyoruz, o yüzden teşkilatı kuramadım.
Öyle mi?
Ama ağız yaralarına iyi gelir.
Neye iyi geliyor bu?
Boğaz enfeksiyonlarına, mide rahatsızlığına, kansızlığa, uykusuzluğa, halsizliğe, yani seyyar eczane. Ama doğalını bulmak önemli.
Yani doğalını.
Şimdi bu bir tozdan yapılan vardır. Bir de soğuk sıkım dediğimiz şu şekilde özüdür bu.
Tamam.
Bunun bir tanesinden şu 5'lik gibi 4 bidon çıkar.
Bir tanesinden 20 litre.
20 litre. Şu 0,5 litreden 20 litre karadut şurubu çıkar.
Oo. Tamam. Ne kadar bir tane şişesi bu şimdi?
Bu bir şişe 30 lira.
O küçük şişe ne kadar mesela?
Bu küçük şişe 80 lira.
80 lira.
Yani 120 liraya alacağı şeyi 80 liraya almış oluyor.
Hı hı.
Hem de kendi damak tadına göre. İsterse 3 tane yapar, isterse 5 tane yapar.
Anladım. Arkadaşlar şifa niyetini içiyorum. Karadut şurubu. Ah, tadı leziz. Hiç şeker yok değil mi? Bu tamamen doğal.
Sıfır şeker.
Sıfır şeker ama acayip şekerli. Süper. <laughs> Tamam, ben serinletecek diye bir tane daha alayım ya valla.
Değil mi? Tabii ki.
Bir bardak daha gider ya.
Ya dediğim gibi soğuk olsa, şimdi yeni açtığımız için yarından sonra sebil.
Olsun, benim hararetim iyi gelir bu şimdi. Oh vallahi gerçekten acayip iyi gidiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Borcumuz nedir?
Borcunuz mu?
Aynen.
Longozu tanıtıyorsunuz yeter.
Arkadaş diyor ki longozu tanıtıyorsunuz diyor. O yüzden diyor yeter diyor.
Longoz'un kelime anlamı nedir peki?
Longoz kelime anlamı olarak su basar ormanı demek. ACARLAR Longozu büyüklük olarak Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük ikinci longozudur. Tek parça halinde. İğneada'da da vardır longoz fakat oradaki 7 parça halindedir. Burası tek parça halinde Türkiye'nin en büyük, dünyanın ikinci büyük longozudur. En büyük özelliği göçmen kuşların göç yolu üzerinde olduğu için yaklaşık 230 çeşit kuşa ev sahipliği yapar. 150'den fazla tespit edilmiş bitki türü vardır. En belirgin olanı lotus dediğimiz nilüfer çiçeğidir. Nilüferler sabah 9'da açar, 3'te kapanır. Yani gelecek olan arkadaşlar buna dikkat etsin.
Bunların da mesai saati var herhalde.
Tabii tabii.
<laughs>
Sonra bir gün bugün açan çiçek yarın açmaz.
Oo.
Mesaisi bitiyor.
Bir gün açar, bir gün açmaz. Diğer çiçek açar. Vardiyeli çalışırlar.
Bu gördüğümüz derler midir?
Üzerinde büyük yeşil yapraklar vardır. İçinden beyaz nilüferler açar.
Bayağı zengin bir bitki örtüsü var burada.
Çok zengin. Endemik bitki dediğimiz toprakla hiç bağlantısı olmayan, kökünü suya salıp suda yaşayan endemik bitkiler çoktur burada. Bu saltanat kayıkları vardır, sultan kayıkları. O sultan kayıkları buradan giden ağaçlarla yapılırmış. Öyle de bir tarihi vardır. Bir de efsanesi vardır longozun. Şimdi bu 230 çeşit kuşun içinde bir tanesi vardır, özel bir kuş.
Mavi yumurtlar. Fakat kuşun doğasında kuluçkaya yatmak yoktur. Yumurtlar bırakır. Diğer kuşlar da bu kuşun neslini devam ettirmek için gelir, o yumurtanın üzerinde kuluçkaya yatarlar ve o kuşun neslini devam ettirirler. Efsaneye göre de mavi yumurtayı görenin hayatta her istediği olur.
Sen gördün mü?
Ben gördüğüm için hayatta her istediğim oluyor.
<laughs> Allah aşkına. Oldu Tayfun kardeş, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Size de hayırlı yolculuklar.
Hayırdır? Ne var orada? Vallahi sağlam. Hiç korkma. Burada sanki bir yaşam varmış gibi, evet. Yani burada yaşıyorsa bu insanlar gerçekten harika bir manzaraya günaydın diyorlar. Yani şurada oturduğun zaman gerçekten de kafanı dinleyebilirsin. Tamamen huzur ortamı. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Karasu, Denizköy, ACARLAR, Longozu. Buranın ismi böyle. Ne oldu paşama? Ne oldu paşama? <laughs> Şurada güzel bir bahçe var. Muhtemelen. Değil mi? Çünkü aydınlatma da var vesaire.
Aydınlatma var, sen kendin ateş yakarsın.
Ha, kendin ateş yakabiliyorsun.
Evet, yani böyle sanki kampa gelmiş gibi sabaha kadar oturabilirsin.
İzin veriyorlar. Ha.
Bungalow evleri, yani bu köprüden bu tarafa ben bakıyorum.
Tamam, bungalovları kiralık bunlar zaten.
Piknik alanı, evet, kiralık.
Günlüğü ne kadar kiralık abla, onu da öğrensin.
Tek oda 2 kişilik 200 lira.
Bir günlüğüne. Hı. Ha tamam, güzel. Tamam.
Sen kendin mangallık her şeyini alıyorsun, geliyorsun.
Hı hı.
Kapında, verandanda oturuyorsun, mangalını yapıyorsun, çayını içiyorsun.
Tamam.
Ondan sonra sıcak suyla duşunu alıyorsun, yatıyorsun.
Ve burada sıcak suyla duşunu da alıyorsun.
Evet, sadece mutfak yok evlerimizde.
Hı. Tamam canım. O da zaten sen bir şeyler yapıyorsun burada.
Piknik alanı, konaklama, evet, çay da veriyoruz. Sen kendin de getiriyorsun. Semaver getiriyorsun, nargileni getiriyorsun.
Evet. Ya yani her türlü keyfi burada insanlar gelip bulabiliyorlar.
İstediğini yapıyorsun yani. Aynen, sazını çalıyorsun, şarkını söylüyorsun.
Sazını da çalıyorsun. O, yani tamamen rahat arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ablamızın dediği gibi. Ablacığım sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Çok şirin canlar ya. Çok yanına gitti bu kız ya. Bir oda zaten burası. Mutfağı yok. Şöyle burada bir terasınız var. Şimdi gezdikten sonra tabii ki ne oluyor? İnsanın karnı acıkıyor. Şerbetimizi içtik, güzel yürüdük, enerjimizi aldık, yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de güzel bir karnımızı doyuralım. Ve bundan da muhtemelen final yapacağız. O yüzden şurada karşıda çok güzel bir mekan var. Zaten çok fazla bir mekan yok bu etrafta. Aslında suyun kenarında güzel oturup bir de yemeğimizi yiyelim istedik. Tamam, o zaman şuraya biz çörekleyelim. B1.
Dur. <laughs> Hemen yalıyor.
Şöyle yaylandık, oturduk arkadaşlar. Şimdi yemek vakti. Buraya gelen insanlara tabii ki hani ne yiyeceğiz, neler var, neler yenilebilir vesaire. Onları da şimdi menü kartında göstereceğim.
Abicim ben şöyle bir tane kavurma kaşarlı bir pide alacağım bir zahmet.
Bir kavurma kaşarlı pide. Evet. Bir karışık veriyorum.
Tamam.
Bir tane daha karışık veriyorum.
Karışık benim.
Normal.
Karışık. Of of.
Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Sağ olasın. İnşallah.
Herhangi bir isteğiniz var mı başka?
Valla ben bir Lipton da alabilirim.
Bir şey. Aynen. Benim kolam var zaten. Bir şey olursa sesleniriz ama. Kavurmalı kaşarlı pide aldım. Hemen şöyle bir tadına bakacağım ve size lezzetli mi değil mi apaçık söyleyeceğim. Berbat. Çok kötü. Böyle bir şey görmedim hayatım.
O da mı kötü ya?
Berbat. Böyle bir şey görmedim.
O yüzden yemiyorum ben zaten. Ama maksat gastronomi önermek zorundayım yani.
Yok ya ben şimdi burada...
Yoksa ben de biliyorum yani taş gibi yapıldığını, hiç güzel olmadığını, çocuklara falan söylediğini.
Olsun ya, daha güzellerini yeriz falan.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar gerçekten kavurma olsun, kaşarı olsun tam yerinde. Harbiden lezzetli. Hamuru da yumuşacık. Öyle ne aşırı çıtır ne pişmemiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın mükemmel. Süper tadı var. Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Gerçekten harikaydı. Abartmadan söylüyorum. Ciddi anlamda harikaydı. Şimdi de şöyle bir çayımızı içeceğiz. Güzelce keyfimizi yapacağız. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar kafanızı dinlersiniz.
Bakın.
Doğanın içerisinde kuş seslerini, şöyle ördeklere bakarak burada günlük stresinizden çok rahatlıkla burada arınabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine tekraren söylüyorum. Bugün Karasu, Denizköy, Acarlar Longozunu gezdik. Gerçekten harika. Doğanın içerisinde çok mükemmel bir yer. Herkese şiddetle buraya tavsiye ederim. Gerek doğası gerek lezzetiyle gerçekten görülmesi gereken bir yer. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.